Evet, bir projenizle ilgili çok kısa bir bilgi alalım.
Efendim, Dünya Türkleri Bilim Teknoloji Derneği olarak biraz önce size izah ettiğim üç tane projemiz var. Vatandaşımıza, tüm Türk milletine faydası olması açısından birincisi Evden İş projemiz, ikincisi Bilge Köy, üçüncüsü de barınma insan hakkı uyku kutuları. Üç projemi de size teferruatlarını anlatmıştım. Bunlarla ilgili bizim yaptığımız animasyon çalışmaları da var. Onları da size ileteceğiz.
Bir şekilde En uygun zamanda.
Bu konuda hani bizim parti veya şey gözetimimiz yok.
Bu işler partili olmaz.
Duyarlı, tabii bu bir vatandaş, Milli bir görev.
Vatandaşı görevi. Milli bir görev.
Hangi büyüğümüz buna katkı vermek isterse biz zevkle hiçbir menfaat gütmeden derneğimiz adına, milletimiz adına her türlü katkı vermeye hazırız efendim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sizin birkaç kelimeniz olur herhalde.
Olsun.
Birkaç kelime söyleyin lütfen.
Şu an gidiyor.
<laughs> Evet.
Ha.
Milletvekilini çok eskiden, çok iyi huylarından dolayı duymuştum. Çok sevmiştim görmeden. Ama şu anda gördüm ki dünyanın dedikleri az bile söylemişler.
Evet, çok sağ olun. Evet, estağfurullah.
Türkiye için gerçekten mükemmel bir insan.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
O sizin güzelliğiniz. Bu bahsi geçen tabii projelerimize bizim de bir şekilde omuz vermemiz gerekir.
Çok mutlu oldum.
Sizleri tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Kutluyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Böyle güzel bir kadroyla sahiplenmişsiniz. Meseleyi içselleştirmişsiniz. Yürekten kutluyorum.
Kurucu başkanımızın, genel başkanımızın da selamları, saygıları var.
Çok sağ olsun. Bizden de çok selam. Hatta bilahare uygun bir zamanda da ziyarete de geliriz.
Çok mutlu oluruz.
Bunun için de çok
Genel Başkanımız Sevgi Taner Bey'e de çok Murat Turhan kurucu başkanımızın selamları var.
Çok selamlarımı söyleyin. Ha, ayrıca hediyeniz için de çok teşekkür ederim.
Ya, o çok büyük.
Oo, hediyenin manevi değeri yüksektir ama küçük bir büyüklüğü önemli.
Sadece ancak Ya tabii ilk ben geldim, yetişmek çok uzun.
Çok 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 teşekkür ediyorum. Çok anlamlı, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Tanıdığıma yolcu edeceğim sizleri.